Anadolu'da dört yüz elli yıl hüküm süren ihtişamlı bir imparatorluk.
Yakın Doğu tarihine damgasını vurmuş Hititlerin başkentindeyiz.
Hititlerden geri kalan sayısız tarihi eser.
Şehrin en görkemli, en yüksek noktasında işte bu sfenkslerle karşılaştılar.
Tarihe ışık tutan binlerce tablet.
Boğazköy'de yapılan kazılarda otuz bin tablet ele geçirilmiş.
Ve bu eserleri doğduğu topraklara geri getirmek için verilen büyük bir mücadele.
Bu eserler gidiyor e, ve fakat gittikten sonra ardı ardına talihsizlikler serüveni başlıyor.
üç bin sekiz yüz yıl önce antik dünyanın en güçlü uygarlıklarından biri bu bereketli topraklar üzerinde hüküm sürüyordu. Orduları kudretli, şehirleri ise görkemliydi. Anadolu'nun ilk imparatorluğunu kuran ve tarihin ilk yazılı antlaşmasına imza atan yine bu kadim uygarlıktı. Ardından milattan önce on ikinci yüzyılda bu büyük imparatorluk çökecek ve yüzyıllarca toprak altında gizemlerini barındıracaktı. Ta ki on dokuzuncu yüzyılda bir Fransız arkeolog tarafından tesadüfen keşfedilene kadar.
Hititlerin kalbini hattığı Hattuşa'dayız ve onlardan neler kaldı hep birlikte görmek üzere gidiyoruz. bin sekiz yüz otuz dört yılında Fransız seyyah, mimar Charles Texier Boğazköy'e geldiğinde oldukça ilginç kalıntılarla karşılaştı. Bunları ayrıntılarıyla çizip ünlü seyahatnamesinde yayınladığında dünya o güne kadar bilinmeyen bir uygarlıkla karşı karşıya kaldı. Hititler.
Uzun yıllar Osmanlı İmparatorluğu'nun çok değişik yerlerinde, özellikle Suriye'de, Güneydoğu Anadolu'muzda yapılan araştırmalar bu uygarlığın nedenli güçlü bir devlet olduğunu bizlere kanıtladı. Ve ardından Hititler Boğazköy'deki başkentlerinde bu sefer bizlere bıraktıkları arşivler, anıtsal kapıları ve anıtsal yapılarıyla tarihteki o görkemli günlerinin izlerini yapılan kazılarla en iyi şekilde anlatmaya, yansıtmaya başladılar. Ve ilginçtir, kapılarında kullandıkları sfenksler farklı hikayeleri, farklı öyküleri bu sefer uygarlık tarihi açısından dillendirmeye başladılar. Ve Boğazköy'de bulunan, yer kapıda bulunan sfenksler bu sefer bulundukları topraklardan çok uzun bir seyahate çıktılar. Bir araya gelme için Berlin'e giden yolculukları biraz fazla uzun sürdü. Ve tekrar bulundukları topraklarda yuvaları Boğazköy'e dönene kadar da hayli bir zaman geçti. İşte biz o hikayeyi yerinde görmek, nerede bulundular, nasıl gitti, nasıl geri alındı, onun hikayesini uzmanlarıyla birlikte yerinde görmeye gidiyoruz.
Hattuşa, Hitit İmparatorluğu'nun başkenti. Çorum Boğazkale'nin engebeli arazilerinde yer alan Hattuşa, tahmini elli bin kişinin yaşadığı görkemli bir şehirdi. Stratejik bir noktada inşa edilen şehir, birçok önemli ticaret yolunun kesiştiği bir noktada yer alıyordu. Bu nedenle bir ticaret ve kültür merkeziydi. Hattuşa'nın ilginç bir tarihi geçmişi var. Neşa Kralı Anitta, milattan önce on sekizinci yüzyılda Hattuşa'yı kuşatma altına alır ve şehri fetheder. Ancak umduğu ganimetlere ulaşamadığından şehri yakıp yıkar ve tarımı elverişsiz hale getirmek için tüm bölgeye yabani bir ot tohumu ektirir. Bununla da yetinmeyen Anitta, ünlü lanet metnini yazdırır ve der ki, her kim bundan sonra Hattuşa'da taş üstüne taş koyarsa, göklerin fırtına tanrısının laneti onun üzerine olsun.
Yakın Doğu tarihine damgasını vurmuş Hititlerin başkentindeyiz. Ve onların başkentini çevreleyen surların kent içine açıldığı en görkemli kapılardan bir tanesi olan Aslanlı Kapı arkamızda, hemen yanımızda duruyor. Neler söyleyebiliriz? Hattuşa nereden nereye geldi, nasıl terk edildi ve bugünlere nasıl ulaştı?
Evet hocam, günümüzden milattan önce on sekizinci yüzyıla gideceğiz. Neşa Kralı, Kuşaralı Manitta gelecek. Burada Çorum'un merkezinde e, Hattilerin bir şehri olan Hatti şehrini e, yakacak, yıkacak, ele geçirecek ve burayı lanetleyip gidecek. Ama gelin görün ki onun torunu olan Hattuşili yıllar sonra bin altı yüz ellili yıllarda buraya gelecek, milattan önce bin altı yüz yıllarda buraya gelecek ve dedesinin lanetlediği o şehri kendisine başkent yapacak ve Anadolu'da o ilk devleti, merkezi devleti kuran Hattuşa'yı burada kuracak.
Torunlar onu yok.
Şu anda işte o Hattuşa'nın görkemli kapılarından bir tanesi, şehrin giriş kapılarından bir tanesi Aslanlı Kapı'nın önündeyiz hocam.
Önündeyiz.
Evet.
Hititçe'de gümüş şehir olarak anılan Hattuşa, güçlü ve ihtişamlı surlarla çevriliydi. Ayrıca saraylar, tapınaklar ve kamu binaları gibi birçok etkileyici yapıya ev sahipliği yapıyordu. Bunların en ünlüsü Yerkapı'daki yarım piramit şeklindeki tapınaktı. Bu görkemli tapınak, yüzyıllar boyu tüm gizemini toprak altında saklamayı başarmıştı. Ta ki yirminci yüzyılın başında Alman arkeologlar eşliğinde yapılan kazılar başlayana kadar. Kazılar sırasında daha önce eşi benzeri görülmemiş önemde bir keşif yapıldı. Peki tapınakta bu kadar önemli ne bulunmuştu?
bin dokuz yüz altı yılında İstanbul Arkeoloji Müzesi adına Hugo Winckler'le birlikte başlayan bu kazılarda şehrin en görkemli, en yüksek noktasında, en güneyinde burada kazılara başladıklarında işte bu sfenkslerle karşılaştılar. Ama tabii bu sfenksler e, ilk bulunduğunda bu şekilde ayakta değildi. O müzede gördüğümüz sfenks çok harap vaziyetteydi.
Çok harap vaziyette, bir yangın tabakasının içinde parça parça.
Büyük bir yangın görmüştü, bir moloz halinde ve dağılmış haldeydi. E işte o zaman bunlar toplandı, sandıklandı ve Almanya'ya restore edilmek üzere götürüldü.
Aslan kadar güçlü, kartal kadar özgür ve insan kadar akıllı olmayı temsil ettiği düşünülen bu sfenksler Hititler için önemli bir semboldü. Özellikle kapılara yerleştirilen sfenkslerin şehirleri ve mezarlıkları koruduğuna inanılıyordu. Günümüzde bu sfenkslerin birebir kopyaları yer kapıda, gerçek konumlarında bulunuyor. Ancak bin dokuz yüz yedi yılında restorasyon için Almanlara emanet edilen ve Berlin'e gönderilen orijinal sfenkslerin ana yurtlarına dönmeleri çok uzun zaman alacaktı. Ayrıca sadece iki sfenks değil, yapılan kazılarda bulunan Hitit Kraliyet Arşivine ait yaklaşık on bin kil tablette onarım için Berlin'e götürüldü. Ve asıl hikaye de bundan sonra başlamıştı.
bin sekiz yüz otuzlarda Charles Texier Yazılı Kaya'yı bilim dünyasına tanıttığında ilgili kamuoyu gerçekten e, arkeolojik e, bulgularla Boğazköy'le inanılmaz ilgilenmeye başlıyor. bin sekiz yüz doksanlarda Büyükkale'de tabletlerin bulunması, burada bir arşivlerin olabileceğini e, ortaya koyuyor. Ve bin dokuz yüz altıda da Müze-i Hümayun Almanlarla e, Boğazköy'de ciddi bir projeye başlıyor. Sonrasında neler, nasıl gelişiyor?
Osmanlı arkeolojisi çok geç doğuyor malumunuz. Bu doğuşta e, öncelikle yabancı kazılara eşlik ederek yol almaya başlıyor. bin dokuz yüz altıya geldiğimizde ise ilk temelleri atılmış, artık arkeolojide belli bir noktaya ulaşılmış bir aşamaya geliniyor ve müşterek çalışmalar yapılmaya başlanıyor. bin dokuz yüz altıda Boğazköy'de e, Osmanlı hükümetiyle Müze-i Hümayun'la Almanların müştereken yaptığı kazıda e, az önce sizin zikrettiğiniz heyecanı kat be kat arttıran bir e, keşifle karşılaşılıyor ve yaklaşık on bin tablet ele geçiriliyor. on bin tablet demek e, tarihin tozlu sayfalarına, boş sayfalarına yazılacak binlerce, on binlerce yeni kelime, yeni bilgi demektir. E, ve fakat Osmanlı arkeolojisi yeni yeni şekillendiği için bu bulunan tabletlerin bir araya getirilmesi, restorasyonunun yapılması, yayınlanması ve okunması için yardıma ihtiyaç duyuluyor ve e, bu tabletler Almanya'ya gönderiliyor.
Emaneten gidiyor.
Emaneten gidiyor çünkü bu müştereken yapılan bir kazı, birlikte yapılan bir kazı. Zaten öyle olmasa bile en az bin dokuz yüz altı yılından itibaren Osmanlı topraklarından yurt dışına eserlerin çıkması zaten kanunen yasak. Yani hangi sebeple olursa olsun Osmanlı topraklarından dışarıya eserlerin çıkarılması yasak. Bu işbirliğinin kapsamında gönderilmiş, e, okunması, restorasyonu yapıldıktan sonra geri iadesi beklenen tabletler, on bin yaklaşık tablet ve e, sfenkslerden oluşan bir grup. E, bu eserler gidiyor e, ve fakat gittikten sonra ardı ardına talihsizlikler serüveni başlıyor.
bin dokuz yüz on dörtte insanlık tarihinin en ölümcül çatışmalarından biri başladı. Birinci Dünya Savaşı. Savaşın sonunda Almanya ve Osmanlı İmparatorluğu ağır bir yenilgi aldı. İşgallerle mücadele eden Almanlar ve Türklerin o yıllarda Sfenks ve tabletlerle ilgilenecek gücü yoktu. Ardından yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti kaotik yıllar bittikten sonra tarihi emanetlerinin peşine düştü ve Almanya'ya Sfenks ve tabletlerin iadesi için başvurdu. Ancak Almanlardan beklenmedik bir cevap geldi. Peki bu cevap neydi?
Almanya'ya bunlar kataloglanmak, tabii evvelinde çalışılmak, restore edilmek ve kataloglanmak üzere gönderiliyor. Bizim elimizde bunların belgeleri var zaten. Osmanlıcadan da çevrilmiş orijinal belgeler elimizde mevcut. Yalnız uzun yıllar Almanlar şöyle bir iddiada bulunuyor. Ee, biz burada kazı yapıyorduk ve e, o zamanki Osmanlı ile anlaşmamıza göre bulduğumuz eserlerin yarısı bizimdi, yarısı Osmanlı'nındı. Şimdi aslında burada işaret ettikleri şey bin dokuz yüz altı Nizamnamesi yürürlüğe girmeden önceki yıllarda bin sekiz yüz yetmiş dört bin sekiz yüz seksen dört nizamnamelerinde e, tanınmış bir takım istisnai durumlar var. Ancak bu tabii herkese tanınmış bir istisnai hak değil. Hafirlere, or-, orada kazı yapanlara, Osmanlı Devleti'nin izni üzerine bu kazıyı yapanlarda zaman zaman bir üleşme görüyoruz. Yalnız şunun da altını çizmek istiyorum. Bu, e, Osmanlı Devleti'ndeki uygulamalar açısından olumsuz bir duygu doğurmasın. O dönem dünyanın her yeri böyleydi.
Konjonktürü böyle algılanıyor ve de emekleme safhasında da yani gerçekten neyin ne olduğunu arkeoloji bilimi de bir gelişim izliyor.
Arkeoloji böyle algılanıyordu. Aynen öyle.
İstanbul Arkeoloji Müzesi Müdürü Halil Ethem Bey'in yoğun çabaları sonucunda bin dokuz yüz yirmi dört yılında Sfenkslerden biri ve tabletlerin bazıları Türkiye'ye iade edildi. Fakat geride kalan diğer eserler o kadar şanslı değildi.
bin dokuz yüz yirmi dört ile bin dokuz yüz kırk iki yılları arasında bu giden tabletlerin bir kısmı, yaklaşık üç bin üç bin beş yüz civarında tablet işlem gördükten sonra İstanbul'a geri gönderiliyor. Fakat talihsizlikler serüveni peşimizi bırakmıyor aslında, bu çalışmanın peşini bırakmıyor. İkinci Cihan Harbi patlak veriyor. İkinci Harbin yaşanması, İkinci Harp'ten sonra Almanya'nın Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılması, bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Doğu Almanya ile diplomatik ilişkiler kurmaması, arkasından Almanya'nın birleşmesi ve bu birlikteliğin, bu birleşmenin birçok kurumu kapsaması ve birçok bürokratik işlem yaşanması gibi süreçlerle e, hikaye uzuyor ve bu hikayede bizim geri kalan yaklaşık yedi bin tabletimizi almamız çok uzun bir sürece yayılıyor.
Bir Sfenks ve yaklaşık yedi bin tablet. Peki bu tabletleri bu kadar önemli kılan neydi? Tabletlerde ne gibi gizemler bulunuyor, neler yazıyordu?
Boğazköy'de yapılan kazılarda birçok e, tablet ele geçirilmiş. otuz bin tablet ele geçirilmiş. Yani ortaya çıkarılmış kazılar doğrultusunda. Burada çeşitli metinlerde e, çeşitli konular işlenmiş. Siyasi antlaşmalar, iki dilli antlaşmalar, bunun dışında e, büyü metinleri, e, ritüeller, çeşitli e, dualar ve arazi bağış belgeleri gibi çeşitli konular işlenmiş. Buradaki tabletimizde bir arazi bağış belgesi aynı zamanda. Kil üzerine yazılmış ve stylus adı verilen kalemler kullanılmıştır. Katipler aracılığıyla bu yazılıyor. E, katipler biraz da ayrıcalıklı sınıf olarak belirtebiliriz. Çünkü herkes okuma yazma bilmiyor. Okur yazarlık e, üst kademelerde ve sarayın görevlileri tarafından aynı zamanda bilinmekte.
Bu metni bize daha ayrıntılı okuma imkanınız olur mu?
Tabii hocam, Uhhiva şehrine ait yazlık ve kışlık koyun merasını ve koyun çobanlarını büyük kral alıp muhafızların başı hizmetkarı Haşuili'ye armağan ediyor. Gelecekte Haşuili ya da torunlarına karşı hiç kimse hak iddia edemez. Büyük Kral Tabarna'nın sözü demirdendir. Değiştirilemez, kırılamaz, değiştirenin kafası uçurulacaktır.
İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı Berlin'de kalan yaklaşık yedi bin tablet ve büyük olan Sfenks hala geri alınamamış, savaşın ardından Almanya'nın doğu ve batı olarak ayrılması sebebiyle de konunun üzerine gidilememişti. Ta ki bin dokuz yüz seksen yedi yılına kadar. Eski Eserler ve Müzeler Genel Müdürü Doktor Nurettin Yardımcı İstanbul'da yapılan bir kongrede Doğu Alman meslektaşlarını ikna etti ve kalan tabletlerin iadesini sağladı. Ancak diğer Yerkapı Sfenks'i hala Berlin'de Pergamon Müzesi'nde tutsaktı ve Almanlar Sfenks'in iadesi için ayak diretiyordu.
Alman tarafından, Alman delegasyonundan şunları duyuyorduk. Ee, işte sizde biri var, diğeri de bizde olsun. İşte Almanların kazılar sırasında bir takım imtiyazları var. bin dokuz yüz altıdan sonra kimsenin bir imtiyazı yok. Hani o konuda netiz. Biz kendilerine bunun böyle olmadığını anlattık. Elimizdeki Osmanlıca arşiv belgelerinden yapılmış anlaşmaları, çünkü kendi versiyonlarını sorduğumuzda e, İkinci Dünya Savaşı sırasında işte bombalandıkları için Bu arşivlerin kaybolduğunu, yok olduğunu, ulaşamadıklarını, yani bunun gibi açıklamalarla karşılaştık. Bu durumda tek orijinal belge zaten bizim elimizdeki belgelerdi. Ve bunların da tabii ki kuvvetiyle e, Alman tarafı da evet dedi, yani burada bir durum var, bizim bunu transfer etmemiz lazım Türkiye'ye. E, ve de bu eserin iadesini, e, Türkiye transferini Almanya kabul etti. E, iki bin on bir yılında bunu UNESCO'da da bu son kararı e, gündeme getirip bu iade işleminin gerçekleştiğini e, uluslararası olarak da bildirdik. E, son derece önemli ve bizim için anlamlı bir iade oldu. Halil Ethem Bey'in eliyle başlayan bu iade dosyası e, başlangıcından doksan üç doksan dört yıl sonra bizlere kısmet olup bizlerin eliyle tamamlandı.
Uzun yıllar sonunda Türkiye büyük bir mücadeleden zaferle ayrılmıştı. Yüzyıllarca Yerkapı'daki tapınakta tarihe yan yana şahitlik eden iki Sfenks, doksan dört yıllık bir ayrılığın ardından Boğazköy Müzesi'nde tekrar bir araya geldi.
doksan dört yıl süren bir hasretten sonra e, önce Berlin Müzesi'ndeki e, Sfenksimiz oradan yerinden sökülerek İstanbul'a getirildi. Her iki Sfenks önce İstanbul'da birlikte buluştular. Sonra orada tüm restorasyon süreçlerinden geçtikten sonra iki bin on bir yılında bir sonbahar ayında Boğazköy Müzesi'ne, ilk o çıktıkları topraklara yeniden döndü ve burada e, bu iki eserimizi güzel bir şekilde sergilemeye çalışıyoruz.
Hattuşa'ya gelenleri burada karşılıyorlar artık.
Evet yani.
Ve ilginçtir, bütün hayatlarında ne harpler ne darplar görmüşler. Eskiler der ya, gerçekten hem harp görmüşler hem de başlarından bulunduktan sonra da iki dünya savaşı geçmiş.
Hitit uygarlığı binlerce yıl önce bugünkü Anadolu topraklarında görkemli bir şekilde varlığını sürdürmüş harika bir medeniyetti. Olağanüstü mimarisi, muhteşem sanat eserleri ve en önemlisi tarihlerine ışık tutan kil tabletleri sayesinde Hititlerin mirası hala yaşıyor.
Biz e, Boğazköy'deki on bin tableti restorasyonunu yapamadığımız için, okuyamadığımız için, birleştiremediğimiz için Almanya'ya göndermiştik. Ve Almanlardan beklentimiz bin dokuz yüz altı yılında bunların restorasyonunun yapılıp okunmasının sağlanmasıydı. Bugün geldiğimiz noktada hem bütün eserlerimizin restorasyonunu çok başarılı bir biçimde yapıyoruz, hem bunların okunmasını çok iyi bir biçimde yapıyoruz, hem de teknolojinin imkanlarından istifade ederek yalnızca biz ve bilim insanlarımız eliyle okumuyoruz. Aynı zamanda yapay zeka eliyle Hitit tabletlerini okumaya başladık artık. Şu anda geldiğimiz nokta dünyaya gerçekten örnek olacak bir aşama.
Geldiğimiz nokta.
Bu gerçekten yüzyıla damgasını vuracak projelerden bir tanesi. E, gönülden kutluyoruz ülkemiz adına.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Bu gerçekten bizim için heyecan verici bir gelişme. Binlerce kelime, binlerce tablet, on binlerce hikaye yapay zekaya yükleniyor ve yapay zeka kırık olan tabletleri bile e, aslında şu olmalı, bu olmalı diye yorumlayarak elimizde mevcut olmayan belgeleri bile tamamlamaya devam ediyor. Bizim müzeciliğimiz ve arkeolojimiz, arkeoloji tecrübemiz kaçakçılığa isyanla başladı aslında. Tatbik ettiğimiz her uygulama aslında bu topraklardan alınıp götürülen, sökülüp çalınan, e, toprağından koparılan her bir çiçeği yeniden yaşatmak için verilen bir mücadeleydi. Osmanlı'nın son asrında başladığımız bu e, çaba e, eski eserlerimizin kaçırılmasına karşı bir isyandı. Biz müzeyi de bunun üzerine inşa ettik, arkeoloji birikimimizi de bunun üzerine inşa ettik. Ve e, maalesef o çağda tabii e, eserleri bulunduğu yerden koparmak çok yaygın bir uygulamaydı. Ve bu uygulama neticesindedir ki bugün dünyanın en önemli müzelerinin, en güzel vitrinlerinin, en canlı e, teşhirlerinin arkasında kaçakçılığın karanlığı yatıyor. Ve biz e, el birliğiyle bütün dünyada e, bu kaçakçılığın karanlığını yeniden aydınlığa çevirmeye çalışıyoruz. E, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak sürekli eserler ait olduğu topraklarda güzeldir cümlesinin bayraktarlığını yapıyoruz. Bizim kimsenin eserinde gözümüz yok, kimsenin de bizim eserimizde gözü olmasını istemiyoruz ve bir asır boyunca kaçırılmış, yerinden edilmiş bütün eserleri geri getirmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim nazarımızda topraklarından, vatanından koparılıp esir edilmiş bir insanla ait olduğu topraktan koparılmış bir eser arasında bir fark yoktur. Çünkü o eser ait olduğu toprağın tecrübesiyle, birikimiyle, hikmetiyle e, üretilmiştir ve o toprağa aittir. Yoksa gerçekten bir çiçeği koparıp vazoya koymak gibidir. Ne kadar büyük bir müzenin, ne kadar ışıltılı bir vitrinde durursa dursun solmaya mahkum olan bir çiçektir o eser. Ve yapıldığı yere, e, ait olduğu yere getirilmelidir. Orada anlam bulur. Bu tabletlerin her biri bugün bu topraklara geri döndü. Binlerce yıl evvel e, yazıldığı, bize aslında binlerce şey söylediği yere geldi. Sphinx aynı şekilde Çorum'a geldi. Tabletler bugün Ankara'da Anadolu Medeniyetleri Müzemizde ve her biri ve her biri bize yeni şeyler söylemeye devam ediyor binlerce yıl geçmişten.
Ve üzerinde de çalışılıyor.
Yıllar boyunca Hitit tabletleri ve sfenksler ait olduğu topraklardan binlerce kilometre uzaktaydı. Ancak arkeologlar ve tarihçilerin yılmadan yürüttüğü çalışmalar sonucunda ana yurtlarına geri döndüler. Bu dönüş, kültürel ve tarihi mirasımızı korumak için mücadele edenlerin zaferini simgeliyor.
Tarih öncesinden günümüze yaşadığımız coğrafyanın en önemli kültürlerine ait pek çok kültür varlığımız bugün ne yazık ki dünya müzelerinde. Yerlerinden edilmiş kültür varlıkları olaraktan gurbetteki bu eserlerimiz bizler için tekrar bu ana vatanlarına, doğdukları yuvaya dönene kadar bizim için önemli bir kültür misyonunun, önemli bir kültür projesinin parçası. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin kuşakları onları tekrar doğdukları topraklarda görene kadar bu misyonu sürdürmeye kararlıyız. En büyük dileğimiz tekrar onları doğdukları bu coğrafyada, yuvalarında, müzelerimizin vitrinlerinde görmek. O günlere ulaşmak dileğiyle.